Bana sorarsanız beş ve on ile bölünebilme aralarında en kolay kural. Çünkü beş ile bölünebilmede de on ile bölünebilmede de son basamağı yani birler basamağına bakılır. Birler basamağı, bunda da birler basamağı. Ne olmalı peki? beş ile bölünebilmede birler basamağı ya sıfır olmalı ya da beş olmalı. Niye? beşin bütün katlarını düşünün. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş sürekli gidin. Birler basamağı ya sıfırdır ya beştir. Bitti. Bu kadar basit. on ile bölünebilmede birler basamağı sıfır olmak zorunda. Başka hiçbir ihtimal yok. Niye? Onun bütün katlarını düşünün. on, yirmi, otuz, kırk gidin. Yine sonu ne çıktı? sıfır. Hepsinde ortak olan bu. Bu kadar basit aslında. Ve beş ile beş ve on ile ya da beş ya da on ile bölünebilme verdiğinde bence en kolayı bu. Ne vermiş yine yazmadığım dört basamaklı. Hem üçe hem beşe bölünebiliyorsa, evet ben sırayı takip etmiyorum. üçe bölünebilmeyi mi yapmak daha kolay, beşe mi? Tabii ki beşe. Çünkü birler basamağı var. Ama üç ile bölünebilmede bütün rakamlar var. Hemen beşe soruyorum. beş ile bölünebilme neydi? Ya sıfır ya beş olmalı. İki ihtimal var o zaman. bir A üç sıfır. Çünkü B'ye ya sıfır ya beş vereceğiz. Yan yana yazayım bu sefer farklı bir görüntü olsun. Ee, bir, üç, bir A üç, bir de beş. Evet, iki tane sayı var. Başka da bir ihtimal zaten yok. Geldik neye? beşi hallettik. Bunların hangisi olduğuna kim karar verecek? Bu. üçe bölünebilme. Başlayalım. Tek çıkar inşallah. üçe bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamıydı. Toplayalım. bir, üç daha dört. sıfır zaten bir şey etki etmez. A'yı da aldım. dört artı A. Ne olmalı? üçün bir katı olmayı, olmalı. İsterseniz K'ya sıfır, bir, iki diye vermeye başlayın. Ya da buradan A'ya değer vererek sayın. Katı oluyor mu diye. Ben buradan başlayacağım. bir, iki, üç, dört olsun maksimum. Hadi. üç kere bir, üç. E dörde kaç eklersem üç olur? Eksi bir. Rakam değil. Gitti. iki vereyim altı. dörde kaç eklersem olur? iki. Tut. Bu da gitti. üç kere üç dokuz. dörde kaç eklersem dokuz olur? beş. Tut. Zaten buna devamına gerek var mı? Bakın ne demiştim? Bir taneyi yakaladıktan sonra üçer arttırın. E iki, üç ekledim beş. Hala eklenebilir. üç daha ekledim sekiz. Bir daha eklersem on bir olmaz. O zaman burada A'nın üç tane değeri var. iki, beş ve sekiz. Tamam, bir ihtimal bu. B sıfır iken ama bunlardan biri gelebilir. Peki B beş iken ne olabilir? Yine bakalım. bir ile üçü topladım. E, dört, beş ile topladım dokuz. Bir de kim var? A. Ne olmalı? üçün bir katı olmalı. Bakın burada artık K'ya değer vermeye başlamayacağım. Neden başlamayacağım? Bu arada burada sıfırı evet eklememiştik. Önemli değil. Zaten bir de eksi çıkmıştı. Neden başlamayacağım? Çünkü dokuz direkt olarak üçün bir katı. O zaman buraya full üçün katlarını verebilirim. Ama hep unuttuğunuz ne var biliyor musunuz? sıfır. Bunu sakın unutmayın. Çünkü dokuz artı sıfır yine dokuzun, ay üçün bir katı. Bu sıfırı sakın unutmayın. Altını çizerek söylüyorum. Bir tane yakaladıktan sonra ne yapıyorum? Üçer arttırıyorum.
Buradan da ne geldi? Bu geldi. Ama ne zaman geldi? Şuraya yazayım. sıfır, üç, altı, dokuz. B beşgen geldi. Şimdi burada A artı B soru işareti yazmışım ya. Kaçtır diye sormamışım. Yani A artı B'nin bütün ifadelerini aslında bana ver demişim. Hadi bir bakalım. B her türlü ne? sıfır. E o zaman sırayla bir toplayalım. sıfır artı iki, iki. beş artı sıfır, beş. sekiz artı sıfır, sekiz. Devam edelim. Burada B kaç? beş. beş artı sıfır, beş. Bakın bir daha yazmayın. Bazıları aynı çıkabiliyor işte. beşi zaten yazmışım. beş artı üç, sekiz. Zaten yazmışım. beş artı altı, on bir. on birin rakam olmaması umurumda değil. Toplamları zaten maksimum on sekiz olabilirdi. beş artı dokuz, on dört. Ne diyebilirdi? Bunu sağlayan kaç tane A B ikilisi vardır? bir, iki, üç, dört, beş. Yanlış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çünkü sekizi elde etmek için sekiz ile sıfırı da kullanabiliriz. Ya da beş ile üçü de kullanabiliriz. Bakın A B, A virgül B ikilisi deseydi farklıydı. Ama kaç tane A artı B değeri vardır derse onun cevabı işte beş oluyordu. Dediğim gibi soru çeşitlerini arttırabilirler. Ne varmış burada? Yine biri. Yine dört basamaklı yazmadım. beşe tam bölünür, dokuzla bölümünden kalan dört. Bence beşe tam bölünür olması daha kolay. Neden? Sonu ya sıfırdır ya beştir. Yine öyle yazayım daha rahat görün diye. B bir kere sıfır olsun. Bir de B bir kere beş olsun. Tamam. Sonra ne demiş? dokuzla bölümünden kalan dört. Bunu ifade etmek zorundayım. dokuzla bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı dokuzun katı olacaktı. Topladım. sekiz, sıfır daha sekiz, bir daha. sekiz artı A ne olmalı? dokuz çarpı K. Bir de kalan varmış. Neymiş? dört. Aynı şeyi burada da yapalım. Ee, on, on üç. on üç artı A eşittir dokuzun bir katı artı dört. Vermeye başlayalım mı nereden? Ya A'ya değer verin devam edin. Ya da başka ne yapın? Daha bir basitleştirelim mi? Kendi yöntemimi biraz kısaltayım. Şu dördü karşıya atın. Sonuçta toplama değil mi? Ne oldu? dört artı A eşittir dokuzun bir katı. Daha rahat bir görüntü. Yolla dördü karşıya. on bir artı A eşittir dokuzun bir katı. Bakın bu da daha rahat bir görüntü oldu. Güzel. O zaman vermeye başlayalım. Önce bir sıfır verelim. dokuz. Kaç olması lazım? beş. bir verelim. Ay pardon. Aa, ay yanlış söyledim ya. Pardon. sıfır verirsem dokuz çarpı sıfırdan sıfır. sıfır olması için eksi dört lazım. Rakam değil geç. bir verelim dokuz. dokuz olması için beş lazım. iki verelim on sekiz. on sekiz olması için on dört lazım. Rakam değil. Demek ki A ne çıktı? beş. A buradan beş, B de buradan sıfır çıkmıştı. Bu bir ihtimal. Diğerine bir geçelim. dokuzda hani bir tane çıkıyordu ya, rahat da o.
Burada da şey, K'ya değer vermeyeyim de. on bire kaç eklersem dokuzun katı olur? on sekiz. on sekiz eklersem de yani on sekiz olsun ki dokuzun katı olsun. O zaman on bire yedi eklemem lazım. Buradan A ne çıktı? yedi. B'de ne çıkmıştı? beş. Yine ne istemişim burada? A artı B soru işareti. Bakalım. A artı B ne çıktı buradan? beş. A artı B buradan ne çıktı? on iki. Yani ya beştir ya on ikidir. Burada da kaç tane A B ikilisi var deseydi yine beşe sıfır ve yediye beşten yine iki tane olurdu. Geçelim burada yana alalım şunu. Ne demiş? A sayısı hı, on ile bölümünden kalan üç. Sanki bu soru tarzı bana tanıdık geldi. Yazalım o zaman. Bu görüntüyü sevmiyorduk. A eşittir onun bir katı. Bir de ne varmış kalan üç. Tamam, buraya kadar hepsini hallettik. Ne diyor? iki A kare artı üç. Şimdi elimde A var. Bunu elde etmem lazım. Hiç ne istediğiyle ilgilenmiyorum. Bir elde edelim sonra. Ne yapmış önce? Aklınıza iki ile çarpmış sonra karesini almış gelebilir ama değil. Bakın iki ile çarpıp sonra karesini alsaydı bu dört A kare olurdu. O yüzden önce karesini almış sonra iki ile çarpmış. Karesini alalım. Şunun komple karesini almam gerekiyor ama ayrı ayrı mesela onun karesi yüz K artı üçün karesi dokuz demeyin. Direkt olarak komple karesini almanız lazım. Çünkü arada toplama çıkartma varsa bunu ayıramazsınız. Hemen alalım. İlkinin karesi yüz K kare. Bu K karenin de önemi yok. Sonuçta yüzün bir katı. Artı ikisinin aradaki işaret. İkisinin çarpımının iki katı altmış K. En son ikincinin karesi dokuz. Güzel. Sonra ne yapmış? iki ile çarpmış. Çarpalım her iki tarafı. Maşallah. iki yüz K kare. Bunu daha kısa yapabilir miydik? Evet. Ama ben riske atmayın derim çünkü her zaman benimki kadar işlemi kolay olan çıkmayabilir. Aday mı? Evet, böyle bir şeyde aday olabilir. Neden olmasın? O yüzden tek tek işlem yapın, riske atmayın derim. Çünkü geri dönüşü de kolay olur düzgün yazarsanız. Ne diyorduk? iki ile çarpıyorduk. yüz yirmi K artı on sekiz. En son ne yapmış? üç eklemiş. Biz de ekleyelim. iki A kare artı üç eşittir iki yüz K kare artı yüz yirmi K artı bir de üç ekledim buna, ne oldu? yirmi bir. Şimdi bu ifadeyle uğraşmama gerek yok. Kalem değiştireyim. Direkt olarak benden ne istediyse şununla uğraşabilirim. Neden? Çünkü bundan yapabilseydim zaten bununla uğraşırdım. Yapamadığım için bu ifadeye gittim. Ne diyor en son? beş ile bölümünden. Sırayla beşe bölün bakın. Çünkü bunu komple şöyle bölü beş demeniz, ayrı ayrı her birini bölmeniz aynı şey. Paydayı dağıtıyorum aslında. iki yüz zaten beşin katı. K kareyle uğraşmam ki gitti. Hani ne diyorduk burada? beşin katları varsa direkt zaten senin. E sonu sıfır olanlar beşin katıdır. O zaman bunu da sil. Hocam o zaman bu olmadı. Böyle o zaman. beş ile bölünebilmeden aslında güzel bir kısım var. Birler basamağı sıfır ya da beşin katı değilse direkt olarak kalan onu veriyor. Mesela yirmi birde sıfır ya da beş mi? Değil. O zaman kalan direkt burada ne? bir. Uyduralım elli üç. Direkt olarak kalan ne olur? Birler basamağı üç. Uyduralım altmış sekiz. Direkt kalan ne olur? sekiz. Hayır. Tamam doğru sekiz de daha da inebilir bu. Çünkü kalan bölümden, bölenden pardon. Bölen sayıdan daha büyük olamazdı. O zaman beşten büyükse bu arkadaş tekrar beşe bölün. sekizin beş ile bölümünden kalan kaç? üç.
Ne olabilir başka? yetmiş dokuz olsun, şunu değiştireyim. yetmiş dokuz. Hani beş ile bölümünden kalan işte üçtür. Buna göre sayı kaçtır da diyebilirdi. Hatta onu da yazayım şimdi. dokuz, yetmiş dokuz. Baktım sıfır ya da beş mi sonu değil. O zaman dokuzla bölüm, aman beş ile bölümünden kalan kaç? dokuz. Hayır, beşten büyük. Bir daha böl. Kalan kaç? dört. Zaten maksimum dört olabilir. O zaman bir tane ben buraya ekleyeyim. beş ile bölümünden kalanla ilgili. Çünkü onla bölümünden kalan üçü halletmişiz. Ne olsun elimde? iki A yok, iki A üç olmasın. iki A üç olsun ya. iki A üç B sayısının, şöyle bir soru ben ekleyeyim. Sayısının beş ile bölümünden kalan, bu çocukları gidip boğsam yeridir. Bölümünden kalan üç ise A artı B en çok. Ya da kaç tane bunu sağlayan, evet bölümünden kalanın üç olmasını sağlayan, öyle yapalım daha uzun olsun soru. Kalanın üç olmasını sağlayan, üç olmasını sağlayan, kalan üç ise bu şartı sağlayan kaç tane A B ikilisi vardır? Evet, iğrenç bir cümleyle yazdım. üç olmasını sağlayan, siz de böyle iğrenç Türkçeyle yazın. Kaç tane A B ikilisi vardır? Tamam. Hemen alalım. beş ile bölünebilme olayı neydi? Sonu ya sıfır ya beş olacaktı. E şimdi iki ihtimal de alalım. iki A üç B. Normalde ne dedik? sıfır ya da iki A üç B. Ne olmalıydı? beş. E kalanlar olması için hep bu kalanı eklemiyor muyduk? Artı üç demem lazım. Hani eşittir beş K artı üç diyeceğim ya. Ben de diyorum ki farklı bir şekilde göstereyim. beş K olsaydı, yani beşin bir katı olsaydı sıfır ya da beş olacak. E bir de artı üç olacağına göre üç ekleyelim. Ya üçtür üç eklersem ya da sekizdir. Bakın bu da farklı bir çözüm yöntemi. Nereden çözdüğünüzün önemi yok. Siz kendi stratejinizi geliştirirsiniz. Ben her şekilde göstermeye çalışıyorum soruları. E şimdi B üç, B sekiz. Kaç tane A B vardır? Bakayım. Kaç tane vardır burada? A'ya ne vereceğim belli mi? Değil. İstediğimi verebilirim. Ne verebilirim? sıfırı vermeyi sakın unutmayın. sıfır, bir, iki nereye kadar? dokuza kadar. E şimdi bakıyorum. A sıfır iken B üç, A bir iken B üç, A iki iken C üç. Yani her bir A değeri için bir tane B var. O zaman dokuz tane A değeri varsa dokuz tane de A B ikilisi var. Buradan dokuz tane geldi. Ne dedi? Yani sıfıra üç, bire üç, ikiye üç, git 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 nereye kadar? dokuza üç. Bundan kaç tane var? dokuz tane. Bunu yakaladım. Buraya bir bakayım. Yine A'nın, çok affedersiniz. Yine A'nın kaç olacağını bize vermiş mi? Vermemiş. Dilediğimi seçebilirim o zaman. Yine ne seçebilirim? sıfır, bir, iki, her şeyi verebilirim. dokuza kadar. E yine aynı şekilde burada B belli. O zaman buradan da dokuz tane geldi mi? Evet. Ne olabilirdi? Rakamları farklı kaç tane diyebilirdi. O zaman ne yapacaktınız? Bu çıkan sonuçlardan, hatta hepsini yazayım. sıfır, üç, bir üç, iki üç, üç üç, yapacak bir şey yok. dört üç, göstermek istiyorum çünkü. beş üç, altı üç, yedi üç. Bir tane göstereyim, diğeri zaten uygun olur. dokuz, sekiz üç, dokuz üç. Rakamları farklı deseydi. Şimdi ikiyi kullanmış, üçü kullanmış, sıfırı kullanmış. Bunların hiçbiri olmamalı. Bakıyorum sıfırın olan sıfırı kullanmışım. Bir daha olabilir mi diye bakıyorum. Bu arada bu A B mi? Ha evet. Sıfırı kullanmamış, affedersiniz. üçü kullanmış. A'ya bakıyorum. A'da iki, üç, üç olamaz. Çok çok affedersiniz. Israrla arıyorlar. Döndüm buraya. A'ya ne kullanamam? iki kullanamam, üç kullanamam. Bakıyorum. A'da üç olan. Şurası A, şurası B'ydi. A'da üç olan var mı? Var. Sil. A'da iki olan var mı? Var. Sil. Başka bir engel var mı buraya? Sanırım başka da bir engel yok. Yani aslında dokuz tane değil. Buradan kaç tane gelirdi? yedi tane. Aynı şekilde buradan da bulup silebilirsiniz. Yani soruları yine farklı bir şekilde bize verebilirdi. Hiç fark etmez. Çözüm yöntemi her zaman aynıdır.